Roka, vitamin, mineraller, antioksidanlar, kalsiyum, potasyum, fosfor, magnezyum, sodyum, yüksek düzeyde C vitamini ve folik asit, yağda çözünen A, E ve K vitaminleri ve az miktarda diğer ve B vitaminlerine sahiptir. Rokanın sağlık açısından faydaları oldukça fazladır. Kalbinizi korur, kilonuzu kontrol altına alabilir, göz sağlığını iyileştirebilir, kanser riskini azaltabilir, sindirime yardımcı olabilir, kan basıncını kontrol etmeye yardımcı olabilir, diyabetin önlenmesine yardımcı olur, sağlıklı kemikler için K vitamini ve kalsiyum sağlar, cildinize iyi gelir. Şimdi rokanın faydalarına bazılarına daha yakından bakalım. İşte rokanın faydaları. Yeşil yapraklı acımsı bir tada sahip roka, C vitamini açısından zengin bir içeriğe sahiptir. Eruca cinsine ve Brassicaceae familyasına aittir. Roka, C vitamininin yanı sıra çeşitli mineraller, glukozinolat, kalsiyum, folat ile A, K ve P vitaminleri de yine rokanın etken maddeleridir. Roka en çok salatalarda taze tüketilir ancak diğer yeşil yapraklı sebzeler gibi makarnaya, güveçlere ve soslara da eklenebilir. Düşük K vitamini alımı kemiklerde yüksek oranda kırılma riski ile ilişkilidir. Yeterli K vitamini tüketimi, kemik matriks proteinlerinin bir değiştiricisi olarak hareket ederek kalsiyum emilimini artırır ve kalsiyumun idrarla atılımını azaltarak kemik sağlığını iyileştirir. Roka aynı zamanda günlük kalsiyum ihtiyacınıza katkıda bulunur. Hamile anne adayları için roka diyetlerine eklemek için harika bir seçimdir. Folik asit içeren folatların yeni doğanlarda bazı zihinsel kusurların oluşumunu azalttığı gösterilmiştir. Rokada birçok yapraklı sebze gibi folatlar bakımından zengin bir kaynaktır. Rokaların bir diğer faydası metabolizmanın desteklenmesine yardımcı olan az miktarda B kompleks vitamininin varlığıdır. sekiz B vitamini enerji üretimi, yağ sentezi, kırmızı kan hücrelerinin üretimi ve hücre ve metabolik sağlık için diğer hayati süreçler dahil olmak üzere tüm farklı hücre aktivitelerine katkı sağlar. Roka, bir insanın doğru görme yeteneğini geliştirmek için uzun zamandır bilinen doğal olarak oluşan pigmentler olan tanınmış bir karotenoid kaynağıdır. Aslında karotenoidler kişinin görme alanının merkezinin tehlikeye girdiği zaman maküler dejenerasyon sürecini yavaşlatır. Diyetinizdeki karotenoidlerin sayısını artırarak ve roka onlar için harika bir kaynaktır, yaşlılığın bu klasik semptomunu yavaşlatabilirsiniz.